Hmm, pembe panter.
Hı? Kim bunlar?
Pembe panter. Burada kurbağacık var. Paylancı var. Yine panter. Burası bu kurbağacık.
Bu kim? Kurbağacık. Bunlar kim?
Bunlar da pembe panter. Aa, bu ne? Bu farklı bakın.
Bakayım. Aa, yavru pembe panter mi?
<laughs> Sanırım.
Bunların hepsi pembe panter.
Evet.
Duru. Bunlar?
Burada çok tatlı bir şey var.
Evet. Senin gibi.
Çok tatlı. Teşekkürler. Aa, burada aslan var.
Burada da kızlar var. Hı?
Aslan var.
Evet. Şunlar da çok güzel Duru. Gel.
Ma dinozor Mario, Hello Kitty, kedi, unicorn, ve Mickey ve Minnie.
Oo, Superman Duru. En çok hangisini seviyorsun? Onu mu?
Çok tatlı.
Merhaba.
Merhaba. Çok tatlı.
Ben de şunu beğendim.
O Mario. Ma Mario.
Aman. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.